Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Captain Tsubasa Dream Team'de bir turnuvada oynayacağız ve arka, ve bu turnuvada güçlü bir rakip geldi. Şimdi hazır, hazırı verelim, başlayalım. Dur, rakibi bekleyelim ama ilk önce. Çok istemiştiniz, ben de çekiyorum. Editing Team. Bir dakika lan. What the f*** X'de. Lan ödüm patlayacak ya. <laughs> Oğlum herhalde Dance. Oğlum bir milyonluk takımla maç yapacak. Yapacağız. Evet, başlayalım maçımıza. Evet. Oğlum bir milyonluk takımla maç yapıyoruz. Oh fuck. Dört tane de bondu var. Allah rahmet eylesin. Üf üf. Selamun aleyküm usta. Ulan inşallah beni cehenneme yollama. Espadas abi geldi. Oğlum zaten ayık. Güçlü ya. Kaçma lan, gel lan buraya. Oha! Ya Meçe bu doğru tahmin ettik ama geçti. Lan! Aha aha! Şimdi de geliyor. Yaş! Diaz Diaz yak ama Diaz en azından yaklaştı. Şimdi de geldi diye sevindim ya. Dur dur. Neyse ben yine de Hadi bakalım. Oğlum inşallah yenilmem. Gerçi yenilebilirim de. Ha, aga be.
よく見ておけ。これが俺の最強のシュートだ。行くぜ。
Oğlum kalk bir sigarayı ağzından çıkar da o yüzden öyle oyna. Sigarayı ağzından çıkar öyle oyna. Oğlum düşünsenize kurtarırmış bunu.
飛んでくるコースが分かれば防げないシュートはありません。
Ya yakalayamaz. Oğlum yakalayamazsın. Bakın ben size demiştim.
すぐに取り返します。
Way to go. Bir dahaki sefere kardeşim.
よっしゃ。
Hmm. Oğlum hayır hayır.
よし。俺は負けない。
Bak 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 bak. Hadi lan burada bir rainbow gelir bak. Burada bir rainbow gelsin. Yok artık ya.
俺が止めてやる。
Ulan sen hep kritik at. Rakibe gelince rainbow at. Oğlum hadi hadi. Hadi lan bu Hyuga ile şut çek lan. Hadi lan kolaysa çek lan.
カモン、リトルモンキー。
Küçük maymun ya. Maymuna bak. A, i, a, i. Bak oğlum bak burada top geçerse. Oğlum çaresiz kalınca şut çek.
一気にシュートだ。行くぜ。しまった。くそ。でもまだ諦めはしない。
İşte şutu taktiğini uyguluyor. Oğlum bak bunu tutamazsan. Tutamazsan kaleci var ya.
受けますよ。
Oğlum ben kaleciye güvenmiyorum ya. Güvenemiyorum daha doğrusu. Hadi lan bir yakala lan. Hadi lan kurtar lan şunu. Eğer bağlancı olursa çok ama çok ağır şey yaparım. Adı nedir? İşte öyle bir küfür ederim ki.
飛んでくるコースが分かれば防げないシュートはありません。
Hadi lan bu seferini durdur lan.
見切っていますよ。
Oğlum şimdi nani diyecek.
勝負だ。
来やがれ。
Hadi lan bir atıyoruz. Atıyoruz pası.
師匠、ここで勝負を決めるんだ。
Hadi lan karşı ataya çıkıyoruz hadi.
冷静にパスをつなぐんだ。
Güzel pas ula be. Güzel pas. Oğlum Naturalizer'ız be. Yetişemedi. Ulan yetişemedi Naturalizer.
それ。
Ya Matsuyama senin. Oha adamdaki şansa bak ya. Bizim paslar geçmiyor bildiğin geçmiyor.
おい、青井慎吾、この場で俺が相手をしてやるぜ。
Bak oğlum bak çalım atacaksın. Ya da şutu taktiği uygulayıp şut çekeceksin. Ya oğlum rakibe atıyorlar hep ya. Yani oğlum orada Kals var. Orada Kals var. Kals'tan uzak duracaksınız. Kals'tan uzak durun benden söylemesi. Ya, ya vursana be.
来い、負けるか。
Kör vurmuyor. Ulan. Ulan turnuvada bildin karşımızda bir milyonluk takım geldi. Allah rahmet eylesin, en azından iyi dayanıyoruz.
このコースもらった。
Hadi lan. Engelleyecek eminim.
この体がぶっ壊れようと俺は止める。
Ulan kastı.
そんな。来るなら来い。何度でもブロックしてやる。
Evet. Allah rahmet eylesin. Ulan adamlar her şeyi max yapmış ya. Oğlum ben de böyle şans yok ya. Pardon ama Matsuyama'yı max yapmamışlar ama. Yine de onu da max yapıyorlar diyor şu an. Baksanıza Matsuyama'ya boundary break atmışlar. Evet, şimdi ofansif oynamamız gerekiyor. Ofansif mi oynasak? Ne yapsak? Taktiğim bence ofansif oynamak ama pek işe yaramaz. Ulan kesin oyuncu değişikliği yaptı. Hadi. Hadi Allah rahmet eylesin. Hayda.
負けないよ。
Dikkatsizlik ya. Ulan kaç kaç kaç, bana ne kaç. Hadi lan bir arancı olsun lan. Hadi lan bir arancı olsun. Ya ulan adam da her maçı.
そう簡単には抜かせないぜ。
Aha. Ulan şimdi de ver lan. Şu güzel kestin. Ulan arancı oluyor. Hmm. Ulan oğlum sen otomatik intercept'in yok muydu ya? Al. Al al al. Hyuga resmen overheat'i vuracak. Lan Hyuga mor saçlı ya. Mor saçlı yapmış Hyuga'yı. Aga be, aga be, aga be. Helal olsun be.
わしが止める。
Oğlum Hyuga'nın saçı nedense matchup'ta şey gibi gözüküyor. Adı nedir? Pembemsi bir şey gibi gözüküyor. Neyse. Oğlum ben otomatiğe bırakacağım ya.
この一瞬に今までの全てをかける。
Oğlum benim kalsa acil blok basmam gerekiyor. Bloğa basmam gerekiyor. Oğlum en azından Hyuga kalsın sigara, sigarasını çıkarttı ya. Sigarası... Evet, full power da yandı. Hadi lan tutarsın lan. Ya nasıl?
この試合は必ず勝つぞ。
Oha! Oyun üç saniye verdi. üç saniye verdi. üç saniye. üç saniye verdi. Oğlum oyun bug'a mı girdi, bana üç saniye verdi resmen. Oğlum sen boş boş işler yap. Gol. En azından kaleci iyi oynuyor. Nasıl olsa karşımızda bir milyonluk takım var. Çünkü bir milyon kalık takımlar bayağı bir sert. Üf üf. Çok sert bir mücadele geçiyor. Lan! Has. Ya. Ulan Urabe neredesin ya? Hadi lan. Hadi lan kalksın. Şunu bir engelle bakayım hadi. Oğlum nedense Hyuga'yı da hep mor saçlı yapmışlar ha.
この一瞬に今までの全てをかける。
Güzel rainbow attı.
ネオタイガーショッ
Topu öyle bir yavaşlatabilir. Oğlum engellenmiş düşünsenize.
来なさい。
Üf, güzel engelledi be. Çabuk çabuk çabuk. Hadi lan. Yaparsın be. Hadi. üç sıfır yenileceğiz galiba. Hayır. Lütfen üç sıfır olmasın. Hmm. <laughs> Ya yok artık. Ulan rakip öyle yapsa kurtarırdı ya. Kurtarırdı. Şansa bak ya. Ulan bu ara kadı... Lan oyun kasıyor. Dur. Dur. Opponent'ı bir bekleyelim.
Tamam, daha fazla gerek kalmamış. Yenildik.
これが俺たちのパワーだ。
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz da bu kadardı. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Hadi kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Oğlum maç.